Vardiya Bizde platformu 3 aydır devam eden eylemlerine bugün bir yenisini daha ekledi. Platform üyeleri Atatürk Meydanı'nda bir araya gelerek hükümeti Ergenekon, Balyoz, 28 Şubat süreci, Oda TV ve Poyrazköy davaları ve bu davalardan şimdiye kadar çıkan sonuçlar için eleştirdi. Vardiya Bizde platformunun bu amaçla hazırladığı basın açıklamasını ise emekli Deniz Subayı İlhan Barlas yaptı. Zafer Bayramı'nda yola çıkarak o günlerle bugünleri karşılaştıran Barlas şunları söyledi.
Dün Zafer Bayramı'nın 91. yıl dönümünü kutladık. Coşkuyla kutladık. Çünkü o zafer bugünkü cumhuriyetimizin temelini atmıştı. Çünkü o zaferi kazananlar hem işgalci emperyalistleri yurdumuzdan attı, hem de içerideki işbirlikçilerin oyununa son verdi. Bugün tarih tekrarlanıyor. Emperyalizm bağımsızlığımızı, cumhuriyetimize kazandırdıklarını elimizden almak, bizi maşa yapmak istiyor. Ne acıdır ki içerideki işbirlikçileri onlardan daha hevesli. Ulusumuzu tarafı ve çıkarı olmadığı bir savaşa sürüklemek istiyorlar. Balyoz, Ergenekon, Poyrazköy, Oda TV davaları, 28 Şubat gibi uydurma davalar ile BOP projesine ve bu çevrede ülkemizin sınırlarının bu rejimin değiştirilmesine bizzat hizmet etmektedir. Yüksek yargının hukuku uygulayarak, vicdanını dinleyerek adaleti sağlamasını ve ülkemiz üzerinde oynanan oyunlara alet olmamasını bekliyor ve istiyoruz.
Platform üyeleri hazırladıkları basın açıklamasıyla hükümetin Suriye politikasına da eleştiri getirdi ve Suriye'nin iç işlerine karışmak bizim görevimiz değildir açıklamasında bulundu.
Suriye ile Türk ulusunun hiçbir sorunu yoktur. Suriye'nin iç işlerine karışmak ne görevimizdir, ne gereklidir, ne de etiktir. Suriye ile savaşa karşıyız.